Yalı Çapkını dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Dizinin yeni bölümünde İfakat Karam'ı öldürmeye çalışacak. Lakin son dakika Karam kurtulacaktır. Abidin ve Büyük Hanım bu duruma çok sinirlenecek ve Büyük Hanım Ferit'ten intikam almak isteyecektir. Bu sefer Abidin annesini durdurmayacak ve bir yandan da Suna'nın ona ihanet etmesi onu sinir krizine sokacaktır. Seyran Ferit için çok endişelenecek çünkü Ferit'in psikolojisi aşırı bozulmuştur ve sürekli kendisiyle tartışmasından dolayı da Seyran'ın morali bozulacaktır. Ferit sürekli kendini ölüme sürükleyecek ve kendisini daha beter hale sokacaktır. Suna Ferit'e karşı duyguları olmaya başlayacak ve her ne kadar kendisini buna ikna etmemeye çalışsa da bunu başaramayacak ve en sonunda bunun için Ferit'in yanına gidecektir. Bu sırada Ayşen kapının arkasından onları dinleyecek ve bunu öğrenir öğrenmez Abidin'e yetiştirecektir. Abidin Suna'nın bunu yapmasına dayanamayacak ve kendini zor sakinleştirecektir. Abidin Ayşen, ne Yalı'da kendisi için ajanlık yapmasını isteyecek ve Ayşen de bunu kabul edecektir. Yalı Çapkını dizisi analiz videom burada sona erdi. Bizi buraya kadar izlediyseniz videomu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.